Pınar'cığım tamam artık asma suratını. Biliyorum haklısın. Seninle fazla ilgilenemedim. Ama anla hayatım, iş gecesiydi sonuçta.
Nilüfer Hanım'la ilgilenecek fırsatları buldum pek güzel. Bütün gece yanından ayrılmadı. Sanki onunla geldin geceye.
Yalnız bu Nilüfer olayı iyice sıkmaya başladı beni Pınar Hanım.
Ne güzel. Bir konuda aynı fikirdeyiz demek ki.
Ya yoktan olay yaratıyorsun Pınar.
Ben olay yaratıyorum öyle mi? O kız neden bizim boşanma davamızla o kadar yakından ilgileniyor peki? Ha? Söyler misin?
Avukat olduğu için olmasın?
Hiç sanmıyorum. Hem bir şey soracağım. Bu kız neden bizim birlikte olduğumuzu bilmiyor? Neden söylemiyorsun?
Pınar buna birlikte karar vermedik mi? Ne saçmalıyorsun şimdi?
Bu durum çok canımı sıkmaya başladı Onur. Ya ben artık herkesin bilmesini istiyorum.
Ben de huzur istiyorum Pınar, huzur. Ne istiyorsan onu yap. Ben sana uyarım. Tamam mı? Aa, çok sıktı bu kıskançlık muhabbeti canım.
Üf, dur. Şurada ineceğim ben, dur.
Ne?
Ya durur musun? Ben senin suratını çekemem şimdi.
Öyle mi Pınar'ın?
Evet öyle.
Asıl ben senin saçmalıklarını çekemem.
Aptal kafa aptal. Adam kızları mavi boncuk dağıtsın sen topla. Oh ne ala memleket.
Ah ah! Salaklık bende, salaklık. Huylu huyundan vazgeçer mi hiç? Dır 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 dır. Beynimi yedim Pınar be, beynimi. Of Pınar of!
Şuna bak ya. Arkasına bakmadan gitti. Aptal şey.
Hanımefendi istediğiniz yere götürebiliriz sizi.
İstemem sağ ol.
Bu saatte rahatsız ederler ama sizi.
Siz de rahatsız ediyorsunuz. Hadi çek git. Hadi.
Siz bilirsiniz hanımefendi.
Pınar! İnat etme de bin şu arabaya.
Binmeyeceğim. Taksi bekliyorum.
Bu saatte bu yolda taksi biraz zor bulursun. Hadi gel.
Otostop çekerim. Yine de senin arabanı binmem ben.
Öyle mi?
İyi, peki. Tamam bak, farz et ki otostop çekmişsin. Ben de durmuşum. İki yabancıyız yani. Hiç konuşmadan seni evine bırakacağım, tamam mı? Olur mu?
Olur tamam tamam. Ne biçim şoförsün anlamadım ki. Arabam bozulur, benzinin biter.
Ne deseniz haklısınız hanımefendi. Ama bilseniz başımda öyle bir bela var ki.
Demek beni bela olarak görüyorsun.
Özür dilerim.
Ne için özür diliyorsun peki?
Her şey için.
Niye durup dururken özür diliyorsun? Demek ki sen de hatalı olduğunu biliyorsun. Demek ki o Nilüfer denen... Dur, benzinlikteyiz.
Umurumda değil. Bak şunu kafanı iyice sok Pınar. Bu sefer ne yaparsan yap seni bırakmayacağım. Sonuna kadar direneceğim.
Ben de özür dilerim o zaman.
130. Affedersiniz.
Tamam. Yarın ararım seni.
Tamam.
İyi akşamlar Orhan.
İyi akşamlar abi.
Nereden böyle?
Her akşam şöyle bir yürüyoruz. Doktor tavsiyesi.
Çok iyi yapıyorsunuz. Ben de Amerika'da hamilelik kurslarına gitmiştim. Bence araştıralım, burada varsa siz de gidin. Gerçekten çok faydası olur.
Sen hamilelik kursuna mı gitmiştin?
Tabii.
Hayır, doğum anılarını biliyordum ama. Neyse, hadi ben tutmayayım sizi. Hadi iyi geceler.
Sen kalmıyor musun Onur abi?
İyi akşamlar Onur abi.
İyi akşamlar.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bunların da ne tuhaf ilişkisi var anlamadım gitti. Biri gecenin bir vakti cama dayanır. Biri kendi evinden kaçar gibi gider. Tövbe tövbe.
Al benden de o kadar. Güzelim çocuğu ziyan ediyorlar.
Aman neyse bize ne Rukiş. Biz kendi bebeğimize bakarız değil mi?